Doofenshmirtz Good Incorporated.
Go bad bitch, go bad bitch.
Kaç? Tamam, vaktinde çıkıyoruz. O kadar da geç kalmayız. Simit aldım. Oh, her yerime yedirmişim. Simitçi eldivenini takmak için takıyor. Mübarek paraları elledi. Şunları aldı. El, her şeyi onun elledi. Hani böyle sadece orada var o. Neyse. Ölürüm. Yetiştik. Şimdi hakkında hiçbir şey bilmediğimiz sınava giriyoruz. Hadi bakalım, bismillah. Gözüküyor musun? Gözüküyor. Çıktım sınavdan ve iyi geçti ha. Çünkü bilişime giriş yok. Bilişim teknolojileri gibi bir ders işte. Adam bildiğin kopyala yapıştır, hangi tuşlarla yapılır falan sormuş. İşte megabyte mı büyük, gigabyte mı falan. Kolaydı. İyi ki Z kuşağıyım, bilgisayarla büyüdüm. Sınıfta, amfide büyük insanlar da vardı, teyzeler vardı. Evet, bizim okulda teyzeler meyzeler var. Uuu, Slay heykellerimiz. Durun size en güzel heykeli göstereceğim. Bu heykel çok güzel. Yurda geldim. Şimdi azıcık bir dinleneyim. Zaten dün çok geç uyudum. Evet. <laughs> Bakın burada kim var. Dananana. Hey. <laughs>
Evet.
Selam söyle, selam söyle bize.
Merhaba.
Görüşürüz de şimdi de.
Bye bye.
Buluşmama daha var arkadaşımla. O yüzden kitap okuyacağım. Hala bin dokuz yüz seksen dört okuyorum. Bitmesini istiyorum. Final haftamdaydım, okuyamadım. Ama şimdi okuyacağım. Ya ben lalayım. Bir saat boyunca TikTok izlemişim, daldım. Neyse, sağlık olsun. Okuruz. Kitap da okuyacağız. Olsun. Çok az okudum. Çok az. Metroda okuyacağım, tamam mı? Metroda TikTok izlemem. Zaten internet paketim yok. Metroda okurum. Dülürüm. Metroda oturamadığım için okuyamadım kitap. Ama olsun. Okuyacağım. Bu akşam okurum. Okunuyor. Aziz Allah.
Aziz Allah Celle Celaluhu vel Kelam.
Buluştuk Yağmur. Şimdi Kadıköy'de nereye gidiyoruz?
Ee, MasterChef birincisinin bilirsin altına asla yemeyiz. Ee, mekanına gidiyoruz.
Dur.
White Burger midir nedir?
Neredeyiz biliyor musunuz? Şuradan çıktık. O Star'ın oradan, Star'ın oradan dümdüz yürüdük yukarı. Sonra sağa döndük. Ay dur, Allah'la yarışıyorum. Bir dakika sustum.
Ya. Pilav arabasından dümdüz gidiyoruz.
Aynen, pilav arabasından dümdüz gidiyormuşuz.
Saltan da geçeceğiz. Öyle bir şeyler yapacağız.
Sağ alttan da gidiyoruz. Ko- ya direkt isimlerini söyleriz.
Ya White Burger işte Serhat Doğramacı'nın White Burger.
İsimleri. Serhat.
Aha arkadaşlar. Geldik White Burger diye burası. Küçücük mekan. Serhat Bey bizi doğrayacak. Doğramacı harbiden doğrayacak fiyatlar.
Doğradı.
Dur bakayım, arkada biri var mı? Yokmuş.
Ne var
Arkadaşlar hamburgere yüz altmış lira.
Su ne kadar? yirmi lira. Keşke çeşmeden doldurup içsem bari. Onda da hiçbir şey yok.
Ben ice şeftali söyleyeceğim. Bir de biraz daha girsin oradan. Evet arkadaşlar bize bu geldi.
Aa, evet arkadaşlar. Böyle bir tane kaşığımız Sürdo.
İlk başta bu geldi.
Şeye özel. <laughs> Işıl'a özel.
Sürdürülebilir.
Evet yani böyle bir tabak geldi.
Böyle bir tabak geldi. Afiyet olsun.
Bunların hepsi Sürdo'larda.
İlk öğün bunu yiyeceğiz. Mekanda güzel müzikler çalıyor. Hızlı konuşuyorum ki telif yemeyeyim. Ama Wi-Fi yok. Ama ıslak mendilleri güzel. Ben bunları çok seviyorum. Eyüp Sabri Ticaret nice. Gazsız içecek yok mekanda. <laughs> Benim direkt her şeyi rapor etmem buraya.
Ayran var ayran.
Bir tek ayran var gazsız. Ben ice şeftali içerdim. Yokmuş ama. Ve geldiler şu an.
Allah'ım göster.
Uy. Yanında nachos var.
Şimdi şöyle yapalım.
Hadi.
Bir, iki.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bayağı güzel.
Çok cheddar.
Bence bayağı iyi ya.
Hmm. Hmm. Ekmeği mükemmel ve böyle fıstık tadı geliyor. Hamburger başına bir sos seçiyorsunuz. Ve soslar da çok güzel. El yapımı galiba.
Hı hı.
Trüfle ballı hardal seçtik. Çok güzel. Bu bildiğin Doritos'un daha güzel hali. Nice. Bence çok iyiydi.
Bence de.
Ee, sadece fiyat açısından.
Aşırı iyiydi. Ya bak şimdi yüz yirmi olsa hep gelinir.
Eğer... Aynen.
Ama otuz dokuz lira beni kötü ya şeyler yapıyor bana yani.
yüz altmış kaçtı? yüz yetmiş mi oluyor?
yüz elli dokuzdu. yüz elli dokuzdu.
yüz, eğer bir hamburgeri yüz altmış lira ve çok güzel bir hamburger yüz altmış lira verelim diyorsanız gelin kesinlikle.
Evet.
Çünkü hamburger harbi çok lezzetliydi.
Evet. Ama yüz yirmi olması lazım yani. Serhat Doğramacı lütfen. yüz yirmi.
Serhat Doğrayanzi. Ama yani güzel. Harbiden yediğim en güzel hamburgerlerden biri olabilir. O ekmeği.
Bak ekmeği falan Zula'ya benziyor.
<laughs> Ekmeği. Ve ama bak en önemlisi kesmiyor bu arada. Benim gibi aç gelmeyin, ben şu an doymadım.
Evet, kesmiyor. Kesmiyor. Yani yanına patates alırsanız keser. Ama biz patates almadık çünkü yüz altmış lira bize gayet yetti.
Heh yani arkadaşlar şimdi biz dövme yaptırmaya gidiyoruz.
Çünkü çok yakın arkadaşız ve yani.
Bakın Yağmur gördü ve dedi ki almamız lazım.
Evet.
Bunu oturunca yapacağız. Şimdi de tatlı yemeğe güzel bir kafeye gidiyoruz. Bakalım güzel miymiş o kadar. Alpas Kafe.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi bak. Şimdi sana bunu yapıştırıyoruz.
Ee, ben Olaf'ı yapacağım.
Bana da bunu yapıştıracağız.
Sen? Sana da bunu.
Tamam.
Nerene yaptıracaksın sen? Ben de. Buramızda yap.
Hadi bakalım.
Bu arada Alpas'a geldik ha. Unuttum Alpas'ı.
Evet, al pastayı.
Alpas'tayız şu an. Ee, neymiş biliyor musun? Burada meşhur gördük biz birinden. Sahanda cookie. Menemen gibi böyle getirecekler.
Abi böyle büyük bir tava.
Sahanda fiyatı kaçtı? doksan.
yüz beş yüz beş. Kişi başı elli iki buçuk bence okey.
yüz beş. Aynen. İki kişi Osmanlı taktiğimizi yapacağız yine. Bir, iki kişi yiyeceğiz ona. Bakalım. Şimdi dövme zamanı.
Evet. Evet, evet. Yapıştır. Tamam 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 bir dur tamam.
Islak oldu mu?
Bence oldu okey.
Bence az daha.
yirmi otuz dakika bekle mi diyor?
Oha.
Birazdan şey yapacağız, çekeceğiz. Hazır mısın?
Hayır dur da.
Dur bir sakin ol. Sakin ol. Şunun kapı kapağını kapa.
Sakin ol.
Kapağını kapa. Tamam. Şimdi bak.
Emin misin bunun ıslandığına ya?
Evet.
Yeteri kadar.
Evet eminim. <laughs> No, o laf olmazsa çok mu üzülürsün?
Evet, yarım yamalak olaf istemem.
Hayır hayır tam olacak.
Ha geldi bizim sahanda.
Hazır mısın? Hemen servise getiriyorum. İki tane servis alabilir miyiz?
Oha mis gibi kokuyor. Sahanda cookie.
Oo.
<laughs> Mükemmel kokanzi.
Bir, iki.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben ne dedim sana?
Dur dur bir dakika. Ya bir şey söyleyeyim mi?
Olmadı bok. <laughs> Hepsi orada.
No.
Şunu bir yiyelim bakalım.
Yapacağız. Yiyelim hadi ya.
Şunu bir yiyelim, güzel miymiş bakalım ilk bir.
Of, tüm tadım kaçtı ya.
Nasıl?
Yani bence ortalama. Sen çok beğendin ama bence ortalama.
Bence güzel. Ama hani değer mi fiyata bilmiyorum. Cookie. Sıvı cookie. Yani ne, ne katı ne sıvı. Böyle hafif bir yarı pişmiş zaten. Ne?
Ama dondurmayla iyi gidiyor.
Ay güzel güzel. Yani cookie güzel ya.
Güzel güzel.
Güzel bu arada, bayağı iyi. Ama böyle böyle wow değil. Köşeleri daha kıtır, daha pişmiş, daha güzel. Dondurmalı. Çok tatlı bir sokaktır ha burası. Slay sokak. Evet. Yağmur açtı.
Allah'ım çok iyi.
Benimkini de açayım. Açsana. Bismillah. Uy. Ana Elsa. Yalnız Elsa ve Anna değil. Ana Elsa. Çok iyi. Bak bak su içerken şöyle bak şimdi.
Ay bundan sonra böyle.
Seninki benimki daha güzel.
Saçma, benimkinde ejderha var.
Ben de Elsa Ana. Gökyüzünün güzelliği. Gerçekten bugün hava çok güzeldi ve güzel olacağı da belliydi zaten. Sanki resim tuvali gibi.
Oha.
Slay çok güzel. Mükemmel. yüz bire geldik şimdi. Osman da geldi. Yavrum da arkadaşlar. Elim çok kötü. Yağmur açtı bile. Ne ara açtın?
Herhalde. Herhalde açarım hala.
Osman nasıl el? <laughs> Para bitti.
Boğazım kurudu, param bitti. Hala bana diyor ki hamburger yiyelim yeter yeter. Param yok, param yok.
Ama ucuz ucuz.
kırk beş lira arkadaşım, kırk beş lira.
Of.
Menü kırk beş lira.
Tamam hadi otur.
Şimdi bir hamburgerciye geldik. Leopold Burger diye. Bakın sallanıyor. Kadıköy'de.
elli T L'ye de var bu arada bak.
He?
Tavuk burgeri otuz kırk liraya alabiliyorsun. Normal et burger elli liraya yiyebiliyorsun.
Ya kamera kayıyor sallandığım için dur.
yüz yirmi gram. Evet, yüz yirmi gram.
Evet yani fiyatı iyi.
Ortalama. Fiyat performans.
Osman Bey. Hadi bakalım güzel miymiş? Abi bir günde iki hamburger yiyoruz. Burada bir yandan ne maçı dönüyordu?
Ankara Gücü şey.
Ankara Gücü Beşiktaş. Bir yandan Ankara Gücü Beşiktaş. Hamburgerlerimiz geldi. Sandalyedeyiz ya. Sinematik çekim. Tat testine birazdan yorumlarımızı katacağız.
Birazdan, birazdan.
Sabah yediğimiz hamburgerden sonra bu bir düşüş olacak gibi. Ekmek...
elli lira ve içinde patates de var. Olsun hadi bakalım.
Patates var mı?
Bir. Evet var. Ay şuraya baksana.
Bu ekmeği çok sert. Hadi bakalım. Bismillah.
Menüde hadi bir, iki, üç. Ne oluyor lan? Gayet iyi biliyor musun?
elli lira için çok iyi.
elli hem bu hem patates de var. Dur göstereyim mi?
Bakayım. Ha, şey ben içinde patates arıyorum.
Menüde patates var evet.
Şey oldu.
Yani
Ucuz, orta, çok iyi Orkun Işıtmak videosu.
Serhat Doğramacı fiyat performans olarak yedi buçuk falan. Hatta yedi. Burası fiyat performans olarak baktığında dokuz buçuk. Çünkü elli lira patates de var yani.
Islak mendilleri güzel. Şeyden daha iyi değil ama sabahkinin daha iyi. Eyüp Sabri Tuncer'di o. İşlevsel görüyor. Parmaklarımın arasında kokuyu aldı. Ne? Benim için önemli olan kısımları anlatıyorum. Yağmurlar gitti. Biz de metroya bindik. Osman şimdi inecek ayrılık çeşmesine.
Ayrı Ayrılık Çeşmesi, ayrılık yakında.
Yine ayrılık zamanı. Arkadaşlar ben videoyu kapatmayı unuttum. Neyse. Biz çok eğlendik. Bayağı bir şey denedik ha bugün. Full hamburger denedik ama neyse. Biz çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, zili... Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.